Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en kolay baklava tarifini hazırladım. Hazır yufka kullanarak şerbetini tam çeken çıtır çıtır bir baklava yapacağız. Sizlere birkaç püf noktasını vereceğim. Gerçekten muhteşem oluyor. Buyurun yapımına geçelim. Kolay baklavamızın yapımına öncelikle şerbetini hazırlamakla başlayalım. Şerbeti için uygun bir tencereye üç su bardağı toz şeker ve üç su bardağı suyu alıyorum. Daha sonra ocağın altını açacağım ve kaynamasını bekleyeceğim. Kaynamaya başladıktan sonra on iki dakika boyunca şerbetimi orta ateşte kaynatıyorum. Ben bu aşamada içerisine dört beş damla limon suyu ekledim ama kameram çekmemiş. Mutlaka dört beş damla limon suyunu da ekleyelim. on iki dakika boyunca şerbeti kaynattım. Artık istediğim kıvama geldi. Şimdi hemen ocağın altını kapatıyorum ve soğumaya alıyorum. Şerbetimizin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Dilerseniz şerbetinizi birkaç saat öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Şerbetimiz soğurken biz de hemen yufkalarımızı hazırlamaya başlayalım. Her markette bulunan baklavalık yufkalardan bir paket aldım ve şimdi içerisinden üç adeti alıp kenara alacağım. Diğerlerini de kenarda bekletirken üzerlerini kapatıyorum ki hava almasın. Bu yufkalarla çalışırken çok hızlı bir şekilde çalışmak gerekiyor. Birinci önemli püf noktası. İkincisi de beklettiğiniz zaman, e, mutlaka üzerini bir bezle kapatın ki kurumasın. Paketin içerisinden üç tane yufkayı tezgaha alıp düzelttikten sonra geri kalanlarının üstünü bezle kapatıp kenarda bekletiyorum. Bu önemli bir ayrıntı, lütfen burayı atlamayalım. Şimdi yufkaları yağlamaya başlayacağız. Yufkaları tek tek yağlamıyoruz. üç tanesini üst üste alıp sadece en üstteki yufkayı yağlıyoruz. iki yüz gram tereyağını eritip köpüğünü aldım ve ılıttım. Ee, sıcakken kullanmayalım. Ilık tereyağını, e, yufkanın üzerine üç yemek kaşığı kadar alıp fırça yardımıyla her tarafına güzelce yayalım. Başta da dediğim gibi yufkaları tek tek yağlamıyoruz. Sadece en üstteki yufkayı yağlıyoruz. Daha sonra uç kısmına, e, iri çekilmiş cevizden, e, yerleştiriyorum ve sarıyorum. Dilerseniz fıstık ya da fındık da kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Cevizi yerleştirdikten sonra yufkayı sarıyorum. Yapımı bu kadar basit. E, bu tatlı yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç püf noktası var. Bunları da sırası geldikçe sizlere anlatacağım. Yine yufkayı sararken dikkat etmemiz gereken küçük bir püf noktası var. Ee, ne çok sıkı saralım ne de çok gevşek bırakalım. Eğer sıkı bir şekilde sararsak şerbet içine işlemez. Yine tam tersi gevşek bırakırsak bu sefer de şekli bozulur. Ee, ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde saralım ve kenara alalım.
Yine eğer çok fazla bekletecekseniz sarmış olduğunuz yufkaların üzerini de kapatın ki kurumasın. Bir de özellikle bu tarz yufkalarla çalışırken ister hazır yufka kullanın, ister el açması yapın, hiç fark etmez. Nişastayla yapıldığı için bulunduğunuz ortamlarda hava sirkülasyonunun olmamasına dikkat edin. Yani kapıyı, camı kapatın, rüzgar esmesin, yufkalarınız kurumasın. Genelde bu tarz hazır baklavalık yufkalarla yapılan tatlılar güzel olmaz. Bunu söylemek istiyorum. Ama sizlere vermiş olduğum bu tarife birebir uyun. Emin olun sizler de lezzetine şaşıracaksınız. Yani ben çekim yaptığım halde bu baklavayı yirmi dakikada yaptım. Muhtemelen sizler on dakikada hazırlayabilirsiniz. Yapımı gerçekten çok basit. Bir paket yufkanın hepsini üçerli gruplar halinde yağlayıp cevizini yerleştirip sardıktan sonra tepsiye diziyorum. Tepsiyi önden yağlamadım. Ee, burada kullanmış olduğum tepsi büyükçe bir tepsi. bir kilogramlık baklava tepsisine dizdim. Sarmış olduğum bütün yufkaları tepsiye dizdim. Şimdi üzerine bir su bardağı sıvı yağ gezdireceğim. Bu tarifimizde toplamda iki yüz gram tereyağı ve bir su bardağı sıvı yağ kullanacağız. iki yüz gram tereyağını zaten yufkaların içinde kullandık. Bir su bardağını da üzerine süreceğiz. Şimdi bir fırça yardımıyla yufkalarda kuru yer kalmayacak bir şekilde bir su bardağı sıvı yağın hepsini sürelim. Yufkaları yağladıktan sonra baklavayı dilimleyeceğim. Daha sonra da fırına pişmeye göndereceğim. E, dilimlerini istediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Bu arada sizlerden ricam vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek mutlaka ama mutlaka bu baklavayı yapın. Sizler de sonucuna şaşıracaksınız. Bu kadar kolay ve bu kadar lezzetli bir baklavayı nasıl yaptım diyeceksiniz. Gerçekten çok pratik oluyor. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Baklavayı dilimledikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derece alt üst ayar fırında baklavayı pişireceğiz. Ee, ilk etapta kırk dakika boyunca yüz yetmiş derecede pişireceğiz. yüz yetmiş derecede kırk dakika pişirdikten sonra dereceyi yüz seksene getirip on beş dakika daha pişireceğiz. Yani toplamda elli beş dakika boyunca baklavamızı pişireceğiz. Lütfen pişirme sürelerine dikkat edelim. Bu arada pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Buna da dikkat edelim. elli beş dakika boyunca baklavayı pişirdikten sonra fırından aldım. Hiç beklemeden henüz çok sıcakken buz gibi şerbetiyle buluşturuyorum.
Şerbet soğuk, baklavamızın sıcak olması gerekiyor. Lütfen baklavayı soğutmayın. Eğer soğutursanız şerbetini çekmeyecektir. Ayrıca korkmayın, hem hamurlaşma olmuyor hem de baklava çıtır çıtır kalıyor. Baklavanın şerbetini döktüm. Bütün şerbeti dökelim. Şerbet miktarı gözünüze fazla gelmesin. Hepsini çekecektir. Şerbeti döktükten sonra iki saat kadar dinlendirdim. Tabi vaktiniz varsa bir gece öncesinden yapın, sabaha kadar dinlensin. iki saat dinlendirmiş olduğum baklavanın üzerini toz fıstıkla süsledim ve artık kolay baklavamız servise hazırdır. Katları tek tek sayılan, çıtır çıtır şerbetini çok güzel bir şekilde çeken e, kolay bir baklava yaptık bugün. Hem de hazır yufka kullanarak. E, bu tarifimi mutlaka yapın ve sonucunu benimle paylaşın. Merakla bekliyorum. Bu arada baklavamızı şerbetledikten sonra bekletirken e, kesinlikle tepsinin üzerini kapatmayalım. Eğer tepsinin üzerini kapatırsanız yumuşar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Tepsinin üzerini kapatmadan oda ısısında, yani mutfağın kendi ısısında fırının içerisinde muhafaza edebilirsiniz. Tabii eğer çok sıcak e, havalarda bu tarifi yapacaksanız buzdolabında muhafaza edin. Buzdolabından çıkardıktan sonra bir beş on dakika kadar bekleyin. Zaten kendi oda ısısına geldikten sonra e, servis edebilirsiniz. E, ama soğuk havalarda mutfağın kendi ısısında muhafaza edin ki yumuşamasın. Ayrıca baklavayı şerbetleyip dinlendirdikten sonra dilerseniz derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Çıkarttığınız zaman ilk günkü çıtırlığını koruyacaktır. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere hazır yufkayla çıtır çıtır kolay bir baklava tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.